Ben ne yaptım hocam? Duydum. Ne duydun hocam? Var var, sende de ilgili gelişmeler var. Evet, devam. Acele etme, acele etme, acele etme, evet, acele etme. Geç kaldı orası. Devam. Abi devam, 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 devam. Kütahyaspor maçından sonra hemen bir gün izin verip çalışmalara başladık. Bir 7-8 günlük bir sürecimiz vardı bu arada. İşte bugün de taktik antrenmanlarımızı yapıp, yarın artık son rötuşları yapıp maç öncesi antrenmanıyla Perşembe günü en hazır, en dinamik, en iyi 11'imizle sahaya çıkacağız. İyi durumdayız. Daha da iyi bir duruma geleceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle 3 puan alıp halledip deplasmandan dönmek istiyoruz. Zorlu bir rakip ama bu oyuncu grubu daha önce zoru başardı. Yine başaracağından sonuna kadar eminim. Artık bu sene ben deplasman ve iç saha olayını çok inanmıyorum diyeyim. Şöyle, burada 20 kişi var, deplasmanda 20 kişi var. Tabii iç sahada ne var? Psikolojik olarak 3 puan istediğin için oyun şablonların veya formatların bozulabiliyor. Deplasmandaki bir puanı bazen tutmak iradesinde olabiliyorsun ama içeride 3 puanı almak için sonuna kadar çabalıyorsun. O yüzden deplasmanda bir tık daha rahat olduğumuz ve deplasman oyununa alıştığımız aşikar. Bundan sonra da bu maçla birlikte bir tane daha fazla deplasmanımız var. Geri kalan yani 4 içeride 5 deplasmanımız var. İnşallah hepsinden 8 maç oldu deplasmanda yenilmeme serimiz. İnşallah deplasman yenilmeme serisini lig sonuna kadar devam ettiririz. Gol sorunu evet var. Son 3 maçta 0-0, 0-0, 0-1 gibi bir sonuç aldık ama bu maçlarda hani maçı takip edenler ve iç sahaya gelenler gördüler ki çok pozisyona girdik. Yani oynadığımız oyunun hakları 0-0 veya 0-1'lik sonuçlar değildi. Pozisyonlar ürettik, %100'lük pozisyonlar ürettik ama futbol şansı yanımızda değildi. Biz öyle algılıyoruz. İşte bugün de gole yönelik çalışmamız var. Hafta boyu da gole yönelik çalışmalarımız oldu. Dedim ya, eksiklerimizi tamamlamaya yönelik. Ancak kalan 9 maçta daha önce tamamlayamadığımız gol pozisyonlarını gole çevirip sonuca gitmek istiyoruz. Yetenekli forvetlerimiz var, yetenekli kanat oyuncularımız var. Bunları yapabilecek güçte ve beceriye sahipler. O nedenle biz onlara güveniyoruz. Takımımıza güveniyoruz. Takımımızın gol sorunu aşacağını düşünüyoruz. Biz sene başı bu takıma geldiğimizde ilk aldığımız skorlar çok olumlu skorlar değildi süreci takip edenler için ve o süreçte kamuoyunda şöyle bir durum vardı. Transfer yasakları var. Genç futbolcular transfer olmazsa küme düşerler gibi bir algı vardı. Ancak biz, tekrar söylüyorum, hocanın yaratmış olduğu sinerjiyle ve devamında takımımızın üst düzey çalışmasıyla gerçekten çok efor sarf ettiler. Üst düzey çalışmasıyla yakaladığımız seriyle bugünlere kadar geldik ve küme düşer denilen, işte imkanları sınırlı denilen takım bugün başkanın, yönetimin, teknik ekibin önderliğinde oyuncuların müthiş birlikleriyle play-off oynuyor. Play-off Mücadelesi veriyor ve playoff'a da kalacağından sonuna kadar eminiz, inanıyoruz. O nedenle ben bu takıma sonuna kadar güvenilmesini istiyorum. Bu takımın moralinin yüksek tutulmasını istiyorum. Çünkü hepsi genç oyuncular ama hepsi birbirinden yetenekli oyuncular. Hedefimiz tabii ki playoff ve playoff'tan çıkabilmek. O güne kadar, son güne kadar o potada kalmak istiyoruz. Biz bunu başaracağımıza inanıyoruz. Yani takımın genç oyunculardan oluşmasının avantajı şu. Dinamik bir takımız bir kere. Enerjik bir takımız. Mücadele etmeyi seven bir takımız. Başarıya aç bir takımız. Teknik ekip de genç. İşte ben gencim, ekibimiz genç. Futbolcularla birlikte aynı hedefe yürüyebiliyoruz. Amacımız asla öncelikle maddi hedefler değil, manevi hedefler, kariyer hedeflerimiz var. Bu bizi motive ediyor.
Önümüzde Halide Edip Adıvar maçı var. Bunun için çalışmalarımız sürüyor. Rakibimizi izliyoruz. Hocalarımız analizlerini güzel yapıyor. Her maça aynı şekilde hazırlanıyoruz. Onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de taktiksel bir idman var. Bu şekilde devam ediyoruz. Her maç bizim için önemli. Ender Hoca'nın gitmesi tabii ki de biraz dengeleri değiştiriyor ama şöyle bir şey söyleyebilirim. İlk yarıki başladığımız fikstüre göre, yani ilk yarıki aldığımız puanlara göre şu anda daha iyi bir ortalamada gidiyoruz. 2 puan öndeyiz. O bakımdan bir problem yok şu an. Daha iyi de olabilir. Kıl payı kaçırdığımız maçlar var. Ama tabii ki de pes etmek yok. Playoff'ta kalmak için, playoff'ta yerimizi sağlamlaştırmak için her hafta bir mücadele. Biz de elimizden geldiğince bunu devam ettirmeye çalışıyoruz.
Takım yaş itibariyle zaten genç bir takıma sahibiz. Kötü gittiğimiz zamanlar oldu. Bu gençliğin sıkıntısı kırılgan oluyor kötü gittiğimiz zaman ama çok şükür burada bir ortam oldu. Herkes birbirine güveniyor. Bu yüzden başarı geldi. Çalışıyoruz. Allah yardım ediyor. İyi gittik. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Ya burada önemli bir arkadaşlık, aile var. Yani burada bu takıma baktığınız zaman maddiyattan önce ailevi yapıyı görürsünüz. Ya hedefimiz şu anda playoff. Playoff'tan sonra nasip. Eğer playoff belli olmuyor sonuçlar playoff'ta. Playoff'ta iyi giderse şampiyonluk.
Takım bence gayet iyi durumda. İlk Kütahya ilk yarısında da Kütahya maçına kadar Halide Edip'i de sayarsak sıkıntılı bir süreçten geçmiştik. O maçtan sonra ciddi bir çıkışa geçerek takımı playoff potasına kadar da soktuk.
Şu an takımın durumu bence ilk yarıya göre 3 puan fazla topladık. Ve bence bu önümüzdeki seriyi tekrar yakalayacağımızı düşünüyorum. Bu durumda hiçbir şüphem yok. Takım gayet iyi durumda. İleriye dönük hedeflerimiz var bizim daha çok. Hiçbirimiz maddi olarak bir beklenti içinde değil, daha çok manevi beklentilerimiz var. Hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Takımın hemen yüzde hepsinin de %100'ünün hedefleri var, amaçları var. Bu da hepimizin performanslarını etkiliyor. Hepimiz ciddi performans artışları yaşıyoruz.
Serbestsiniz orada. Gir çık. Bunu yaptıktan sonra ikinci hareketimiz aynen. Bravo. Evet, bravo. Sonunda çek. Çek aslanım, çek.
Çeken burada dinlensin.
Evet, dön git, dön git, dön git. Bravo.